Cümleten hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi hesabımda şu an 300 elmas var ve bu elmaslarla ne yapacaksın derseniz başlıktan da göreceğiniz üzere Brawl Pass alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Pass'i ben normalde fullleyince açacaktım ama şimdi zaten sezon sonuna şu an 35 gün 18 saat, yani 36 gün kalmış arkadaşlar. Brawl Pass'in sadece şu an yarısını fullleyebildim. Bildim, yanlış dedim arkadaşlar, dilim sürçtü. Ben de dayanamadım. Şimdi alacağım arkadaşlar Brawl Pass'i. Şöyle bari SS'ini de alalım şöyle. Yani bu sezon arkadaşlar bence iyi olabilir. Bir düzgünce SS alsak güzel olacak. Evet arkadaşlar, şimdi alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, 134 elmasımız kaldı şu an. Bunu SS aldık galiba. Evet. Şimdi arkadaşlar önce şuradaki altınları toplayacağız. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, altınları topladık. Şimdi karakterimizi alıyoruz. Fang'i. 10. kromatik karakterimiz hayırlı olsun arkadaşlar. Gerçi dur, şu an 9. olarak açtım. Çünkü Lola'yı henüz daha açmadığım için. Evet arkadaşlar. Şöyle hemen kostümü de alalım. Binbaşı Rosa. Kostüm yani arkadaşlar, görünümü ben gene fazla pek beğenmedim. Ne yalan söyleyeyim. Ama sonuçta yine beleş kostüm aldık. Şöyle şunu da ses alalım. Evet arkadaşlar, şimdi kutuları açmaya başlayalım ama ondan önce birkaç güç puanını hemen verip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi eşi yükseltiyoruz aksesuar oranını açmak için. Şöyle yeni karakterimizi de gösterelim. Görevi de gelmiş arkadaşlar. 15 savaş kazan Fang'le oyna. Bu arada arkadaşlar şu an bu açılan görevleri şimdi yapmayacağım. Zaten şu an henüz yapmak için yeterli dakika yok telefonda. <coughs> Gene diyeceksiniz neden bir türlü hafızanı boşaltmıyorsun diye. Arkadaşlar çünkü belli yani önemli şeyler var, o yüzden yani. Şimdi arkadaşlar hızlı hızlı kutuları açmaya başlayalım ama ondan önce hemen oranlara bakalım. Evet, 1155 oran var ve şu an gibi gizemli olarak Lola çıkacak. Neyse. Şöyle hemen açalım arkadaşlar. Bakalım karakter çıkartabilecek miyiz? Rozet paketini en son açarız.
Evet. Çok kısa bir Brawl Pass açılımı oluyor arkadaşlar. Çünkü sadece Brawl Pass'in yarısını fullleyebildim derken direkt aksesuarı çıkarttık arkadaşlar. Şöyle neyse açmaya devam edelim. Şimdi zaten aksesuar oranları kapandı. Evet, mega kutularda sıra 6 yazdı. Evet. Eşya jetonu açık olduğu için 6 yazması gayet normal. Arkadaş bir 8 yazsın da ya, bir şey çıksın bari. Ah, son mega kutumuz arkadaşlar ve yine 6 yazdı ve yine hiçbir şey çıkmadı. Şaşırdık mı? Tabii ki de hayır. Neyse arkadaşlar, şöyle güç puanlarını da bari Fang'e verelim de hızlı hızlı. Evet arkadaşlar, Brawl Pass'ten güzel şeyler çıkartamadık ama yakında yan hesabıma da Brawl Pass alacağım arkadaşlar. Onun da elbet videosu gelecek. Oradan belki güzel şeyler çıkartırız. Şöyle hemen şuna da verelim hızlı hızlı. Bakalım başka kalmadı arkadaşlar. Şimdi rozet paketini de açalım şöyle. Çöp. Pek güzel şeyler çıkmadı arkadaşlar. Neyse, ses alalım yine. El Primo ve Ginny'nin gülen emojisi, Penny'nin alkış emojisi çıktı. Neyse arkadaşlar, Brawl Pass'imizi açmış olduk ama hiçbir şey çıkartamadık. Sadece aksesuar çıktı. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala beğeni atmayı, abone olmayı ve özellikle de bildirimleri açmayı unutmayın. Ha bir de yorumlarınızı da kesinlikle bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.